Yani her yerde Cenab-ı Hakk'ın tasarrufunu gören, her şeyde onun icraatını bilen, her yerde Allah var diye bizatihi müşahede eden ve kendisini de Allah'ın huzurunda, değil mi? Bizzat Allah'ın nazarı altında gören, bilen bir insan. Allah'ın huzuruna ve nazarına göre şekil alır. Onun huzurunda başkalarına bakmaz. Onun bakışları altında başkalarının kapısını çalmaz. Onun huzurundayken başkalarından yardım dilenmez. Onun huzurunda, onun huzuruna yakışmayacak hallerden, vaziyetlerden uzak durmaya çalışır. 20. mektuptan 9. kelime biyedihil hayır. Yani bu ders ilmi ilahi anlatıyor. Biz Cenab-ı Hakk'ın huzurunda olduğumuzu bildiğimiz halde Allah'ın huzurunun ne olduğunu bilmediğimiz için çok zaman gaflete düşüyoruz. Ne demek Allah'ın huzuru? İnsan hangi vaziyette Allah'ın huzurunda olur? Hangi vaziyette huzurdan çıkar? Nedir huzur? Cenab-ı Hakk'ın huzuru olmayan, yani hazır nazır olmadığı bir nokta, bir kıyı, bir köşe, bir tenha var mı? Çünkü hani çoğu ehli iman olarak ne yazık ki tenhalarda, kuytu köşelerde şeytan bizi günaha zorlayabiliyor. Halbuki biz Allah'ın hazır nazır olduğunu, mekandan münezzeh olduğunu, her yerde her vakit bizi bildiğini, gördüğünü biliyoruz. Ama demek taklidi olarak bilmişiz ki Cenab-ı Hakk'ın huzurunun ne manaya geldiğini, her yerde her an bizi nasıl gördüğünü idrak edemediğimiz, anlayamadığımız için taklidi bir malumattan ibaret kalmış bu mana. O yüzden sanki Allah'tan saklanan, gizlenen, kuytuda, tenhada böyle bir mekanlar varmış da oralarda kendimizi rahat hissedip de günahları rahatça işliyormuşuz gibi bir hal var, bir mevzu var. Şimdi bu ders biyedihil hayr kelimesinde ilmi ilahinin hududunu, hudutsuzluğunu diyelim ve Cenab-ı Hakk'ın nasıl ve ne şekilde her şeyi her an görüp bildiğini kainattaki icraatından, sanatlarından bize ispat edecek. Bütün bu işleri yapan seni, beni her an ta kalbinin derinliklerinden geçen hatıralara kadar, vücudundaki zerrelerin harekatına kadar her şeyi her an gören ve bilen bir Allah'ın huzuru. Şimdi huzurunda olduğumuz zatı hakkıyla tanırsak işler değişir. Daha önce anlatmışımdır. Bir zaman Bitlis'e gittik. Orada bir mübarek bir zatı ziyaret ettik. Dediler ki ya burada böyle mübarek bir zat var. Medresesi var, tekkesi var. Bir ziyaret edin gelmişken dediler. Tam böyle ziyarete gireceğiz. Birisi dedi ki bu zat dedi kalp gözü açık.
Muhatabın kalbinden ne geçer o görüyormuş. Falan öyle deyince birden biz tabii bir mahcubiyet, bir ateş tuttu bizi. Ya nasıl yapacağız? Hani adam suratımızı, sıfatımızı görse ceketimizi ilikleriz, yüzümüzü, saçımızı, başımızı tararız, huzuruna çıkarız da. Fakat bizim vitrinin arkasını görüyor. İçeride ne var ne yok görüyor. Ne yapacağız böyle? Hani kalbinizi tutun, bilmem şöyle böyle içinizden kötü şeyler geçirmemeye çalışın falan. Allah Allah. Böyle içeri girdik, adamın huzurundan çıkıncaya kadar böyle devamlı herkeste bir şey hali, böyle uyanıklık hali, herkeste bir böyle tedirginlik hali falan. Oradan çıkarken aklıma bir şey geldi. Allah Allah dedim ya. Biz Allah dostu birisinin huzurunda kalbimizi görüyor, içimizden geçenleri biliyor diye ne kadar tedirgin olduk. Aman içimizden kötü bir şey geçirmeyelim diye böyle diken üstünde durduk. Sonra aklıma geldi, dedim ki ya Allah Allah. Bu adam Allah değil, peygamber de değil, Allah dostu. Allah dostu olanın içimizden geçenleri görmesi, bilmesi, içimiz dışımız onun nazarında aynı olması bizi böyle temkine sevk eder, böyle tedirginliğe sevk ederse. Halbuki her an Allah'ın huzurundayız. Ne büyük bir gafletteyiz diye oradan çıkarken aklıma geldi. Allah Allah dedim ya. Nasıl büyük bir gaflet içindeyiz biz. Hani nasıl bir zatın huzurunda olduğumuzu bilmiyoruz. Huzurunda olduğumuz zat nasıl bir nazara sahip? Her şeyin her an bütün derinliklerine nüfuz eden bir nazara sahip olduğunu bilmediğimiz için bazen içimiz başka, dışımız başka olabiliyoruz. Ama Allah dostu birisinin karşısında şeffaf ve berrak, içi dışı bir olmak zorundasın. Adam içeriği görüyor. Halbuki bakın ha demek ihlas dediğimiz mana buymuş. Cenab-ı Hakk'ın nazarı benim her tarafımı, her an, bütün düşüncelerimi, hayallerimi her an gördüğü için Allah'a karşı içi dışı bir, şeffaf ve berrak olmaktan başka hiçbir çarem yok. İşte tam ihlas. Öyleyse ihlasın birinci şartı marifet. Yani huzurunda olduğumuz zatı tanımak. Şimdi kainattaki Cenab-ı Hakk'ın icraatından Allah'ın ilminin nasıl her şeye nüfuz ettiğinin ispatını yapacak. Öyleyse hayır isteyen ondan istemeli, iyilik arzu eden ona yalvarmalı. Şu kelimenin hakikatini kat'i bir surette göstermek için ilmi ilahinin hadsiz delillerinden bir geniş delilin emarelerine ve lemalarına şöyle işaret eder ve deriz ki, şimdi muhatabı olduğumuz, huzurunda durduğumuz zatın ilmini anlamaya çalışacağız. Rütbesini, makamını, büyüklüğünü idrak etmeye çalışacağız.
Şimdi askerde, yemekhanede bir komutan oturuyor. Böyle üzerine de bir tane mont atmış. Soğuktan üşümemek için rütbeler kapanmış, böyle görünmüyor. Onun masasına oturdu askerler arkadaşlar, böyle lakayt bir şekilde birbirlerine muhabbet ediyorlar. Onu asker zannettiler. O da baktı ki bunlar iyice işin dozunu kaçırdılar. Şöyle hafiften üzerindeki paltoyu düşürür gibi yaptı. Onlar şöyle paltonun şöyle düşen kısmından rütbeleri, yıldızları görünce bir anda hepsi birden komutanım kusura bakmayın, özür dileriz, fark edemedik. Şimdi biraz önceki lakaytlık, yine komutanın huzurundaydılar ama komutanı ve rütbesini bilmiyordular. Bilmedikleri için zahiren komutanın huzurundalar fakat manen huzurun dışındalar. Şimdi biz de Allah'a karşı aynı vaziyetteyiz. Allah'ın huzurunun dışında bir yer yok ki biz oraya çıkalım. Hepimiz Allah'ın huzurundayız fakat o huzurun şuurunda değiliz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurdaki makamı öyle bir zirvede ki bazen Ayşe validemize ya Ayşe bir şeyler söyle, bir şeyler yap, huzur beni yakıyor diye bazen Cenab-ı Hakk'ın her an huzurundaki edep halinden dolayı öyle bir ağırlık hissetmiş. O ağırlıktan bazen böyle hani biz ara sıra namazla Allah'ın huzuruna çıkıyoruz ya, Peygamberimiz ara sıra huzurdan çıkıyor. Devamlı huzurda. Yani o da nedir? Gaflet değil tabii. Resulullah Aleyhisselam'ın hani beşeri halleri, beşeriyet icabı o da böyle insan ya, bize örnek olarak gönderilmiş ya. Onun da beşeri halleri var. O vaziyeti taşıyamayacak kadar ağır bir yük huzur makamı. Şimdi huzurdan ne kadar uzak olduğumuzu anlamak için söylüyorum. Huzurda terakki etmenin yolu nedir? Oraya geliyor şimdi. Şu kainatta görünen ef'al ile tasarruf edip icat eden saniin bir muhit ilmi var. Ve o ilim onun zatının hassayı lazime-i zaruriyesidir. Yani ilimsiz Allah düşünülemez. Yani Cenab-ı Hakk'ın zatına ait bir sıfattır. İnfikaki, yani ayrı düşünülmesi muhaldir. Nasıl ki güneşin zatı bulunup ziyası bulunmamak kabil değil, öyle de binler derece ondan ziyade kabil değildir ki şu muntazam mevcudatı icat eden zatın ilmi ondan infikak etsin, ayrılsın. Şu ilmi muhit o zata lazım olduğu gibi taalluk cihetiyle her şeye dahi lazımdır. Şimdi ilmi muhit ne demek? Cenab-ı Hakk'ın ilminin her şeyi ihata etmesi. Bunun ispatını yapacak.
Yani hiçbir şey ondan gizlenmesi kabil değil. Perdesiz güneşe karşı zemin yüzündeki eşya güneşi görmemesi kabil olmadığı gibi o Zat-ı Alim-i Zülcelal'in nuru ilmine karşı. Başka yerde diyor ki güneş Cenab-ı Hakk'ın nur isminin yanında toprak gibi kesif ve karanlıktır diyor. Güneş de Cenab-ı Hakk'ın nur isminden besleniyor ama gölgede kalmış. Allah Allah. Güneş toprak gibi kesif ve karanlıksa nur ismini düşünebiliyor musunuz? Şimdi geliyor. Güneşte sadece gözlerimizi kamaştıran aydınlık mı var? Ultraviyole ışınlar diyorlar ya, güneşte kaç çeşit ışın var. Ta insanın kemiklerinin iliklerine kadar girip de besliyor mu, beslemiyor mu? Güneş görmeyen insanların kemikleri zayıflıyor değil mi? Allah Allah, ne demek bu? Güneşe bu özelliği veren, yani eşyanın içine sızma özelliğini, eşyanın her tarafına girme özelliğini veren kendisi böyle bir özellikten mahrum olabilir mi? Bakın eşyadaki Cenab-ı Hakk'ın tasarrufundan Allah'ın sıfatlarına deliller getiriyor. O Alim-i Zülcelal'in nuru ilmine karşı eşyanın gizlenmesi 1000 derece daha gayrı kabil ve muhaldir. Çünkü huzur var. Bu huzur nedir? Yani her şey daire-i nazarındadır. Mesela şimdi şuradaki cemaat bizim huzurumuzda. Fakat duvarın arkasındakiler huzurumuzda değil. Duvar huzurumuza mani. Şöyle düşünün, Allah'ın huzuruna mani hiçbir şey yok. Allah her şeyle her şeyi görebilir. Çünkü huzur var. Yani her şey daire-i nazarındadır ve mukabildir ve daire-i şuhudundadır ve her şeye nüfuzu var. Nüfuz ne demek? Nüfuz nasıl? Nüfuz etmek, yani etkilemek, sızmak, her noktasına girmek demek. Cenab-ı Hakk'ın her şeye nüfuzu var. Şimdi delil getiriyor bakın. Şu camit güneş, şu aciz insan, şu şuursuz röntgen şuağı gibi zinurlar. Röntgen nasıl? Şimdi duvarların röntgenini çekiyorlar. Duvarın arkasındakini görüyorlar. Hatta hatta yeraltı görüntüleme cihazları var. Yerin kaç metre altında ne var ne yok onları görüyorlar ya. Şimdi neyle görüyorlar? Röntgen şuağı gibi nurlar var, ışıklar var. O ışıklarla yerin altını görebiliyorlar mı? Şimdi bu röntgene bu özelliği veren, röntgene damarlarına kadar görme özelliğini veren, yeraltı görüntüleme cihazları yerin bütün altını gösteren, kendisi yerin altını, üstünü, içini, dışını, her tarafını göremez mi? Bir özelliği verenin verdiği özellikten mahrum olma ihtimali mantığa sığmaz. Öyle ya, Allah'ın yarattığı kainatta beşer ilmiyle eşyanın içine nüfuz edecek bir ışığı, bir nuru bulduysa, bütün nurların nuru, bütün nurların menbaı, kaynağı olan Cenab-ı Hakk'ın nur ismi ve nuruyla her şeye bakışı eşyanın her cephesine nüfuz etmez mi?
Şu camit güneş, şu aciz insan, şu şuursuz röntgen şuağı gibi zinurlar, hadis, sonradan yaratılmış demek, nakıs, eksik, arızi yani zatı olmayan, arızi oldukları halde onların nurları mukabilindeki her şeyi görüp nüfuz ederlerse elbette vacip ve muhit ve zati olan nuru ilmi ezeliden, Allah'ın ezeli nurundan hiçbir şey gizlenemez. Bizim medresenin karşısında bir market vardı. Kamera döşetmiş her tarafa. Ya dedi bunca kamera döşettim dedi. Ona rağmen hala hırsızlık oluyor dedi ya. Nasıl yapacağız bilmiyorum falan dedi. Neyse ben de ona şeyi anlattım. Dedim ya ben bir gün bir tane markete girdim. Marketin her tarafında adam, şimdi bu adam yazmış. Marketimiz 24 saat kamerayla izlenmektedir falan diye. Ben de bunu anlattım. Dedim ki ya ben bir markete girdim. Adam işin içinden çıkamamış. Her tarafa yazmış ki mağazamız 24 saat Allah tarafından izlenmektedir diye. Ne olmuş dedi, kesilmiş mi? <laughs> Ya Allah tarafından izleniyor. Orada Allah'ı hatırlayan bir insan daha o hırsızlığa meyletmeden kalbinde manevi bir yasakçıyla o suça meyilden vazgeçiveriyor ya. Yoksa kamera, jandarma, hakim, hapishane bu silsile çoğu zaman insanları vazgeçiremiyor. Ama yine netice itibariyle Müslüman memleketi. Bizim memleketimizin günahkarında bile ne var? Az çok Allah korkusu var. Hatta böyle birisiyle böyle muhabbet ettik de hırsızlık yapmış. Ondan sonra dedi ki hocam biz dedi hırsızlık yaparken bile dedi Allah korkusu vardı, elimiz titrerdi dedi. Vazgeçer miydiniz abi dedim. Yani vazgeçemezdik ama dedi elimiz titrerdi, Allah korkusu vardı. Hatta dedi bir kısmını bırakırdık dedi. Şimdi enteresan bir şey. Sarhoşumuz bile Allah diye bağırıyor diyorlar ya. Şimdi hiç olmazsa Allah'ın adının anılması orada ne yapıyor? Onun kalbinde bir set teşkil ediyor. Ona meyletmiyor. Şimdi şu manayı insanlara tam ders verebilsek, biz de tam ders alabilsek. Yani Cenab-ı Hakk'ın her yerde, her şeyi, her an gördüğünü ve bildiğini tam idrak etse insan. Bakın şimdi şurada ne diyor? Madem kainat sahibinin böyle bir ilmi vardır, elbette insanları ve insanların amellerini görür ve insanlar neye layık ve müstehak olduklarını bilir. Hikmet ve rahmetin muktezasına göre onlarla amel eder ve edecek. İhlas Risalesinde bir tabir geçiyor. İhlası kazandıran iki sebepten birisi de tefekkür-ü imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanır. Her yerde Cenab-ı Hakk'ın hazır nazır olduğunu bilir. Onun huzurunda başkalara bakmak ve medet aramak o huzurun edebine muhalif olduğundan riyadan kurtulur İhlası kazanır diyor. Bizim en çok riyaya girmemizin sebebi zaaf-ı iman. Riyanın en büyük sebebi iman zayıflığı. Yani onun huzurunda olduğumuzu ve her şeyin dizgini onun elinde olduğunu ve ondan başka kime yaranmaya çalışırsak çalışalım, işimizi nerede bitirmeye çalışırsak çalışalım, onun rızası, inayeti, himayeti olmadan asla mümkün olmadığını anlamadıkça riyadan kurtulma ihtimalimiz yok. Öyleyse ihlası kazandıran sebeplerden birisi de neydi? Masnuattaki tefekkür imaniden gelen lemaat. Yani her yerde Cenab-ı Hakk'ın tasarrufunu gören, her şeyde onun icraatını bilen, her yerde Allah var diye bizatihi müşahede eden ve kendisini de Allah'ın huzurunda, değil mi? Bizzat Allah'ın nazarı altında gören, bilen bir insan. Allah'ın huzuruna ve nazarına göre şekil alır. Onun huzurunda başkalarına bakmaz. Onun bakışları altında başkalarının kapısını çalmaz. Onun huzurundayken başkalarından yardım dilenmez. Onun huzurunda, onun huzuruna yakışmayacak hallerden, vaziyetlerden uzak durmaya çalışır. Öyleyse bütün ahlak-ı hasenenin temelinde marifetullah var. Cenab-ı Hakk'ın huzurunu keşfetmek, onun ilminde terakki etmek ve her yerde, her an hazır nazır oluşunu tam idrak etmek var. Böyle oldu mu insan hep Allah'ın huzurundaymış gibi değil, huzurunda olduğunu fark ederek yaşar. Hani sen onu görmesen de o seni görüyor. Neydi? İhsan makamıydı değil mi? Huzur makamı. Sen onu görmesen de onun seni gördüğünü bilmen yeter ya. Bizim bir abi bir yerde çalışıyordu da patron bunun tepesine bir tane güvenlik kamera kurdurmuş. Ya arkadaş diyor 20 tane çalışanı var. Bu adam diyor 24 saat bu 20 tane çalışanı izlemiyor ya. Ona rağmen acaba bakıyorsa. Hep diyor böyle 24 saat bakıyormuş gibi devamlı diyor dikkat ediyorum diyor. Hiç diyor böyle yalnız kaldım, tenhadayım, etrafta kimse yok hissi vermiyor bana. Halbuki 24 saat bakma ihtimali yok. Belki de hiç bakmıyor. Ama diyor ona göre devamlı diyor o kamera kafamın bir köşesinde, hiç kamerayı unutmadım diyor. Şimdi düşünün, Cenab-ı Hak yüz bin yüzlü kameralarla bakıyor. Hatta çok gariptir. Birisi bana dedi ki ya dedi siz bütün amellerin kaydedildiğini söylüyorsunuz. Bu dedi gerçek mi? Dedim gerçek, hem de dedim kayıt cihazı ve hard disk elimizde. Nerede dedi ya?
Bak dedim, iki tane kamera buraya takılmış. Bunlar kaydediyor. Ve bunların kayıtlarını başını taşa vursan silemiyorsun ya. Unutmaya çalışıyorum, unutamıyorum diyor. Unutmak elimizden geliyor mu? Öyleyse biz silemediğimiz bir şeyi anlaşılıyor ki biz yazmadık. Bizi bize yazan biri var. Bizi bize kaydeden biri var. Sadece gözün çektiği görüntüler mi? Hayır. Sesler, kokular, dokular, değil mi? Tatlar hepsi kaydediliyor. Hatta hatta kalbin derinliklerinden geçen hatıralar. Bütün her şeyin her an kaydedildiği bir hard disk var. Cenab-ı Hak gözümüzün önünde. Hani eskiden veresiye satan mağazalarda, marketlerde, bakkallarda iki defter vardı. Bir bakkalın defteri var, bir de veresiye alan adamın elinde de bir defter olurdu. Bakkal bir oraya yazar, bir de sana yazardı ki ona göre ay sonu ayağını yorganına göre uzat, hesabın ucunu kaçırma, hesabını veremeyeceğin işlerden vazgeç diye. Cenab-ı Hak da levh-i mahfuzda hepsini kaydederken bir de levh-i mahfuzun numuneciliği olan hafızamıza da ne yapıyor? Yazıyor ki ta ki beşer kaydedildiğini unutmasın. Bir de ahiretteki hesaba çekilmeden önce, ahiretteki mizana ameller konulmadan önce hafızasındaki amellerini vicdanındaki teraziyle tartsın. Dünyadayken kendini muhasebe etsin, muhakeme etsin diye. Hani deneme sınavları var ya, hiç deneme sınavından üniversite kazanan var mı? O zaman ne işe yarıyor bu deneme sınavı? Öğrenci, ben kaç kuruşluk adamım? Şimdi sınava girsem nereyi kazanırım, ne olur halim diye öğrenci onu düşünüyor ve onunla kendini tartıyor. Demek bize de Cenab-ı Hak böyle bir imkan vermiş. Ölmeden önce ölünüz manası bunu ifade ediyormuş. Ölmeden önce ölmek demek, yani hesaba çekilmeden önce kendin kendindeki mizanla, teraziyle kendini hesaba çek. Çünkü sendeki vicdan adalet-i ilahiyenin makesidir. Asla yanlış tartmaz. Vicdanına sor, sana kaç kuruşluk olduğunu söylesin. O hatta hatta mahşer günü vicdanların sesi avazı çıktığı kadar bağıracak diyor. İnsan vicdanının sesine dayanamayıp gidip kendi teslim olacak ki Ya Rabbi ben senin azabını hak ettim, bana cezanı ver diyecek diyor. Dünyada da olmuyor mu? Adam vicdan azabına dayanamıyor, gidip teslim oluyor. Vicdan adamı kulağından tutup getiriyor. Ha, öyleyse bu vicdanı iyi işlettirmek lazım. İşi ahirete bırakmamak lazım. Yani hep böyle sallamasyon ifadeler var ya toplumun kullandığı. Ya öbür tarafta Allah kerim. Allah öbür tarafa bırakmıyor ki ya. Burada diyor tart. Öbür tarafta sürpriz yok. Parayla imanın kimde olduğu belli olmazmış. Bal gibi de belli olur ya. Paranın da imanın da kimde olduğu öyle ya.
Cezaevine mahkumlara sohbet yapmaya gidiyorduk da hırsızlar koğuşuna verdiler. Bir tane hırsız diyor ki ben adamın yürüyüşünden cebindeki parayı tahmin ederim diyor. Yürüyüşünü bile etkiliyormuş bak cebindeki para. <laughs> Şimdi kalbindeki iman adamın yürüyüşünü etkilemez mi ya? Sokağın, caddenin ortasında, her tarafta günahların ortasında adam böyle sere serpe, değil mi? Nazarını hiçbir günahtan muhafaza etmeden rahat, serbest yürüyorsa belli ki kaybedecek bir şey yok. Ölmüş eşek kurttan korkmaz. Ama bir adam var ki böyle köşe bucak kaçıyor. Nazarını haramdan muhafaza etmek için, değil mi? Böyle saklanıp duruyor. Belli ki bu adamda sağlam bir iman var. Dağ gibi bir sermaye var. Kaybetmekten korkuyor. En çok korkanlar en büyük servet sahipleridir. Cenab-ı Hak inşallah en çok korkanlardan eylesin bizi. Yani bir insan gerçekten kendi akıbetinden korkuyorsa o insanın akıbetinden korkulmaz. Çünkü o korku onu ne yapar? Korkuta korkuta Allah'ın rızasına getirir. Hatta bir rivayet var. Mucizat-ı Ahmediye Risalesi'nde de geçiyor bu mana. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir gün sahabe meclisinde sahabelerin 8-10 tanesi, 10 kişiydik diyor. 10 tanesinin bulunduğu bir mecliste içinizden birisi irtidat edecek demiş. Yani dinden çıkacak. Allah Allah. Sahabenin hayatı zaten iman için, din için. Böyle dehşetli bir haber sahabenin adeta rengini atmış. Öyle korkmuşlar ki. Ebu Hureyre radıyallahu anh buyurmuş, diyor ki ben kendim iman ve hidayet üzere 8 tane sahabeyi defnettim diyor. İkimiz kalmıştık diyor. Ben çok korkuyordum diyor. İfade bu. Kim korkan? Cennetle müjdelenen, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok hadis nakleden, Ehl-i Suffa'nın baş katiplerinden bir tanesi Ebu Hureyre radıyallahu anh. Ben çok korkuyordum diyor. Allah Allah. Ya sen niye korkuyorsun? Sen korksun ya. Yok. Korkan kim olacak? En büyük sermaye sahibi en çok korkan olacak. Ben çok korkuyordum. Sonra diyor Yemame Harbi'nde karşı tarafa intikal etti ve düşman safına geçerek orada öldürüldü diyor. Düşünsenize üzerinizden dünya kadar büyük boşaldı. Çünkü ihbar-ı nebevi yanlış çıkma ihtimali yok. Hazreti Ömer, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sır katibini defalarca sıkıştırmış ya. Huzeyfe radıyallahu anh'ı böyle bazı münafıkları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ifşa etmez. Onunla paylaşırmış. O da böyle cenazeleri olduğu zaman böyle kalabalığın içinden ara sokaklara dalar gidermiş. Münafıkların cenaze namazını kılmazmış. Hazreti Ömer biliyor bunu. Hep nazarı onun önünde, onun üzerinde. Huzeyfe'yi böyle takip ediyor. Acaba bakıyor ki yine bir cenazede kalabalığın içinden bir ara sokağa dalıp gidiyor. Hazreti Ömer peşinden koşuyor, yakalıyor yakasından. Vallahi diyor Huzeyfe söyle, ben de onlardan mıyım diyor.
Kim bu? Benden sonra peygamber gelecek olsaydı Ömer olurdu diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi var, ifadesi var. Cennetle müjdelenen 10 kişiden biri. Ya Ömer, nedir bu korku, bu telaş, bu endişe diye sorduklarında sen cennetle müjdelenen aşere-i mübeşşereden değil misin? Yoksa Vaad-i Nebevi'den şüphen mi var diye sorduklarında hayır diyor, haşa. Vaad-i Nebevi'den şüphem yoktur. Fakat diyor o Ömer, Ömer olsa gerek diyor. Yani o Ömer, Ömer olarak ölecek mi? Ömer olarak kalacak mı? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelediği Ömer kıvamında bir ömür geçirecek mi? Ben diyor bunun şüphesini taşıyorum diyor. Büyüklerin hepsinin dünyalarında endişeler var ya. Zübeyir abi üstada yanaşmış, üstadım demiş, çok korkuyorum. Üstad Hazretleri birinci talebesi ya, dizinin dibinde kainata değişmem dediği şakirdi, sadakat timsali. Ne demesi lazım? Sen bu işin mutfağındasın, safı evvelsin, davanın bayraktarısın. Sen bari korkma ya. Ne diyor biliyor musunuz? Korkma, titre titre diyor ya. Bu öyle korkulacak bir mevzu değil. Titrenecek bir mevzu. Allah rahmet eylesin, Hacı Baba vardı. Molla Hamit abinin yanında yetişmiş. Molla Hamit abiden çok hatıra anlatırdı da. Bir gün bir hatırasını dinledik. Biz diyor Molla Hamit abi, Molla Resul abiyle beraber üstadı ziyarete gittik. Üstad diyor Erek Dağı'nda bir mağara gibi bir yerde tek başına kalıyor. Beraber gittik diyor. Üstad'dan biraz yaşı büyükçeymiş Molla Resul abinin. Üstadı görünce diyor Molla Resul dayanamadı, bağırdı diyor. Baktık ki üstadın böyle diz çökerek devamlı duruşundan ayaklarının yere gelen kısımları çürümüş. Orada devamlı yaralandığından, yani o edep halini hiç bozmamış demek o vaziyet. Böyle yerde çul çuval bir şey yok. Bir bağırmış, Seyda, Seyda, biz de Allah'tan korkuyoruz ama senin ödün patlıyor. Nedir bu hal demiş. Üstad Hazretleri ona demiş ki Molla Resul kardeşim, var mı öyle dünyada rahat edeyim, ahirette de cennete gideyim demiş. Yani böyle bir şey var mı? Hem dünyada rahat edeyim hem de ahirette cennete gideyim. Yani aslında nedir? Mevzu çok büyük. Ölüm kalım meselesi olsa problem değil. Ne ölümü ya? Ölsen 50-60 senelik hayatın gider. Ebedi hayatı kazanmak veya kaybetmek davası başımıza açılmış. Eğer kaybedersek telafisi yok. Öyleyse ne pahasına olursa olsun, neye mal olacaksa olsun ama biz hani derler ya, ya bu deveyi güdersin ya da bu diyardan gidersin derler ama bizim bu diyardan gidecek bir yerimiz yok. Öyleyse ya bu deveyi güdeceğiz ya da bu deveyi güdeceğiz. Yani Ha, bu imtihanı kazanmak zorundayız. Kaybedersek yandık. Allah muhafaza. Madem şu kainat sahibinin böyle bir ilmi vardır, elbette insanları ve insanların amellerini görür ve insanlar neye layık ve müstehak olduklarını bilir ve hikmet ve rahmetin muktezasına göre onlara muamele eder ve edecek. Şu cümle: ey insan, aklını başına al, dikkat et. Nasıl bir zat seni bilir ve bakar, bil ve ayıl. Tekrar okuyorum. Bunu bir abimizin odasında görmüştüm de kendi yattığı odaya tam böyle yatağının karşısına duvara kocaman bu cümleyi asmış böyle. Yani ilahi nazar üzerinde. Sakın ha sakın odanda kendini yalnız zannetme. Ey insan, aklını başına al, dikkat et. Nasıl bir zat seni bilir ve bakar, bil ve ayıl. Cenab-ı Hak ilahi nazarın şuuruna varıp da o huzurda bir hayat geçirmeyi nasip etsin inşallah.